Batar batar firmayı
O kadar baz istasyonumuz yok Sayın Bakanım.
Sayın Bakanım biraz bakarak.
3200.
3250 hayırlı olsun.
Siz de para Ben o zaman ben atayım. Ben imza atacağım şimdi. <laughs> Tamam. O zaman ona da yapalım. Şuraya da alalım Sayın Bakanım.
Ama bunun ne olduğunu söylerseniz Ali Taha Bey. Bu imza ne ifade ediyor?
Türkiye'de ilk defa yerli 5G baz istasyonu 3250 tane baz istasyonu almayı taahhüt ediyoruz.
Yerli ve milli olarak.
Yerli ve milli olarak götürecek baz istasyonu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Hem Turkcell'i hem de ULAK'ı tebrik ediyoruz. İnşallah daha güzel hizmetler yapmayı Allah-u Teala sizlere nasip etsin. Bu fuara katılmış olmanız da ayrıca kıymetli.
Artık bir de atamayacağız.
Buyurun. Buyurun. Siz buyurun. Biz de refakat edelim.
Biraz geriye gidelim. Ön açalım. Ön açalım.
Şöyle biraz geriye doğru gider miyiz? Geriye doğru. Geriye, geriye. Böyle biraz geriye açalım. Açalım. Arkamız boş arkadaşlar. Biraz geriye doğru. Açalım. Açalım. Efendim bir daha bakabilir miyiz?